Herkese merhabalar. Bugün yanımda yine Nihat'la pubg Mobile oynuyoruz. Kardeş hoş geldin.
Hoş buldum kardeş.
Güzel bir maç çıkartacağız inşallah. <clears throat>
Ayrıl kanka benden. Dikkatli ol. Aa. Lan.
Ne oldu?
Dışarıya atladım.
O M416 artı SKS. Lan. Neyse SKS kalsın ya. Evet arkadaşlar, siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni desteklerseniz sevinirim.
Sen mi sıktın?
Arkadaşlar oyuna daha yeni başladım. Yani daha yeni videosunu çekmeye başladım. Şu 2x'ten çok nefret ediyorum oğlum ya. Oğlum pubg Mobile ses ne kadar kaliteli lan. Bir adam daha var ya.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Oğlum ne yapıyorum ben lan?
Baydın mı?
Tabi oğlum.
Helal olsun lan. M416. Ya DP başlayacağım şimdi.
Solda bir adam var lan.
Seviye 2 çanta yok ya.
Gel abi, burada var.
Yanında mı?
I got supplies.
Geliyorum kanka. Of, sonunda.
Hatta 3 var, 3 gel abi, burada 3 var.
I got supplies.
Sonunda kanka. Silahımı buldum.
Pompalı mı?
Ve pompalısından. Sence ne? M416.
Oha, sen daha yeni mi buldun? Nihat yavaştan adamlara gidelim.
Kanka bir dakika, hiçbir şeyim yok. O yüzden biraz bekleteceğim seni. M416 mermim yok hatta. Öyle diyeyim sana. Seviye bir çantayla gezersen. İki yanında mı senin?
Bilmiyorum ki lan neredeydi. Aa, şu evlerdeydi ya.
Hangi ev? Neyse gel adamlara gidelim ya. Boş ver şimdi. Leş kaçırmak istemiyoruz. Evet dostlar.
Nerede oğlum bunlar? Bir tane daha olması lazım.
Yok kanka zaten. AKM'yi bıraktım. Aa.
Aha. Sen mi attın lan?
Hayır oğlum. Taş arkası büyük ihtimal.
Adam var o zaman. Burada mı?
Lan. Sen mi sıktın?
Kanka adam var.
Önümde kanka. Gel bakayım.
Gördüm gördüm. İki kişi Nihat.
Aga dur, oyun kastı. Aldım birini aldım. Ağaç arkasında. Helal.
Bitti. Helal lan bize.
Bir adam var ha.
Kanka. Benim hiçbir şeyim yok. Yemin ederim var ya.
Tamam gel oğlum, mutlu işte.
Yok, seviye 2 çantam yok.
Dur lan.
Birle geziyorum.
Monster'la birisi var. Aga bir şey daha var Nihat.
Arkamda. Gel kanka, yanıma gel.
Geleceğim de. Kanka gel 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 gel.
Bayıldın mı?
Aynen aynen, nerede lan adam? Benim yanıma gel. Ağacın kayanın arkasına. Beni kurtar, ondan sonra adama dal sen. Geldi geldi. Sağda sağda.
Marked a location.
Helal kanka, beni tut beni.
Gel. Telefon çok kasıyor şu an.
Hayır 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 hayır.
Gel. Nasıl sıkıntı yok. İstediği kadar sıksın.
Öldüm ya.
Ölmen ölmen.
Tamam neyse, seni izliyorum ben. Sen de mi öldün lan? Sen de mi öldün Nihat?
Oğlum nasıl? Ben kaya arkasındayım.
<laughs>
Bildir abi.
Evet arkadaşlar, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.